Zonguldak'tan öğle saatlerinde gelen haber çok korkuttu hepimizi gerçekten. Bir maden ocağında göçük oldu. Bölgeye arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Hemen çok geçmeden bir işçinin acı haberi geldi. Üç madenci de yaralı olarak çıkarıldı.
Zonguldak'ta maden ocağındaki göçük kurtarma ekiplerini alarma geçirdi. İşçi yakınları soluğu madenin önünde aldı.
İçeride kalan var mı?
Yok, içeride yok. Öğle saatleriydi. Karadeniz Ereğli'deki Türkiye Taş Kömürü Kurumu Armutçuk Müessesesi maden ocağında eksi dört yüz elli kotta tavan çöktü, dört işçi göçük altında kaldı.
Var içeride beş altı kişi kaldı arkadaşımız ama sesleri duyduk. Kurtarmaya şey yaptık ama müdahale ettik. Arkadaşlarımız da müdahale ediyor zaten.
O sırada maden ocağında farklı kotlarda toplam iki yüz seksen işçi vardı. Onlar içeriden, kurtarma ekipleri dışarıdan göçüktekiler için seferber oldu.
Tamam.
Dört kişi kısa sürede kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır olan madenci tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.